Merhaba arkadaşlar. Ben Gülay Yaşar. Bildiğiniz gibi Houston ve çevresinde broker'ım, emlakçıyım. Bugün sizlere ev turu yapacağız. Brand new home yine ve sıfır ev. Biraz daha ucuz olsun dediniz. Şimdi size 300 bin dolar, 350 bin dolar civarında bir ev göstereceğim. Hadi gezelim. Şöyle giriyorum. Burası Humble'da Balmoral Subdivision ve Chesmar Homes'dayız. İki katlı bir ev. Çok büyük değil square feet'i. 2000 falan galiba. Şöyle girişi bu şekilde. Bu ev şu an 350 bin dolara satışta. Yani bu ev değil de bunun benzeri bir ev diyeyim size. Şöyle gidelim, yaklaşalım biraz. Şu mutfağını çok beğendim. Ocak, mikrodalga ve çamaşır makinesi burada mülkten sayılıyor arkadaşlar ve her evde oluyor. Kileri. Bulaşık makinesi şurada. Evin ışıklandırmasını çok beğendim. Güzel ışıklandırmışlar. Şurası garaja doğru gidiyor ama açmayacağım. Şu an orada ofis varmış çünkü. Şurada bir işte misafir için tuvalet. Şurada ayrı bir işte ceket meket asmak için yer yapmışlar. Yukarı çıkalım. Bu evin yatak odaları hep yukarıda. Genelde yeni evlerde ebeveyn yatak odasını aşağı alıyorlar. Ha bir de burada şey var ya, çok güzel balkon var. Genelde evlerde balkon olmuyor burada. Şöyle çok güzel balkon yapmışlar hakikaten. Burası da üst kattaki oturma yeri. Gayet hoş görünüyor. Living room upstairs için, yukarısı için. 3 yatak odalı bir ev, 4 değil. Burası bir oda. İstediği gibi dizayn etmişler ama siz istediğiniz gibi kullanabilirsiniz. Şu karşıda gördüğünüz ev de model. 3 tane model ev yan yana. Chesmar Homes. Balmoral Subdivision'dayım. Humble civarında. Havaalanına yakın burası arkadaşlar. Burası bir banyo. Burası da ikinci ev. İkinci oda. İşte giysi odası var. Gördüğünüz gibi.
Tax yani vergi oranı biraz yeni ev olduğu için toplamda 3.3. Şurası da okulları da Humble okul bölgesine ait Humble ISD. Burayı biraz dar yapmışlar. Hem üst üste koymuşlar. Aslında yan yana da konulabilirmiş yani. Burası da ebeveyn yatak odası. Yeni evlerin dizaynı çok güzel oluyor ya. Gayet hoş. Burası da şu kapıyı da çok beğendim. Bakın. Barn door deniyor, böyle sürme kapı gibi. Ondan yapmışlar. Merhaba. Duş yeri yapmışlar ama küvet yapmamışlar. Bazı insanlar burada küvetsiz ev almak veya kiralamak istemiyorlar. Yerden tasarruf etmişler ama. Oo, güzelmiş. Bayağı genişmiş burası. Hoş yani. Yani öbür evi de gösterebilirim isterseniz size. 4 dakika oldu. Şöyle gideyim. Yandaki evi de göstereyim isterseniz. Tekrar aşağı iniyorum. 3 tane ev yan yana model ev. Gayet hoş duruyor. Chesmar Homes. Güzel bir builder'dır. Şimdi oraya da gidelim. Tekrar şuradan çantamı alacağım arkadaşlar. Çantamı aldım koluma, çıktım asfalt yoluna. Evet, şimdi öbür eve gidiyoruz. Bunlar 350 bin 400 bin arası satılıyor. Bu da ikinci evimiz, bu 3 katlı. Görüyor musunuz? Bu 2 katlı. Bu da 2 katlıydı. Şimdi şöyle gezelim. İkincisine girelim. Burası birinci kat, sadece study room yapmışlar. Değişik burası. Evet, şöyle bakalım. Dolap. Burası bahçeye gidiyor. Ufak bir bahçesi var patio ile beraber. İkinci kata çıkıyorum.
Halı değil, gayet hoş duruyor. Merdivenler gördüğünüz gibi. Ay, mutfağa bakın. Çok güzel değil mi? Şu oturma grubunu da hoş yapmışlar. Ve şöyle bir görüntü yapmışlar. Ay, çok beğendim dizaynını. Mutfağa doğru gidelim. Evet, ocak, gaz ve dörtlü. Tekli. Aa, şuradan dışarı izlemesi ne kadar güzel olur. Ve yine balkon koymuşlar. Süper. Balkondan dışarıyı seyretmesi de hoş olacak. Gerçi görüntü ne diyorsunuz ama olsun. Evet, burası da kiler. Kilerin büyüklüğü de fena değil. Burası tuvalet mi? Ha, çamaşır odasıymış. Şurada ufak da bir katlama alanı koymuşlar. Düşünceli insanlar. Yalnız çamaşırhaneyi küçük yapmışlar. Evet, şu kapı çok hoş görünüyor arkadaşlar ya. Çok beğendim. Chesmar Home'a bir alkış bundan dolayı. Ama mutfağı da çok beğendim. Ne dersiniz? Ha, çok rahat da kapı açılıp kapanıyor arkadaşlar. Sizin için denedim. Lavaboları hoş duruyor. Yine küvet koymamışlar. Duş koymuşlar. Bizim için fark etmez. Hiçbir Türk görmedim ki ben ay niye küvet yok demiyoruz yani biz ama Amerikalılar var. Geçen hafta Amerikalı bir çiftle geziyorum. Evin birini bundan eledik ya. Kadın yatıyormuş böyle küvetin içinde. Olmazsa şimdi ben ne yapacağım falan dedi. Dedim haklısın ya. Büyük dert. Aa, beğenmeyelim bu evi. <laughs> Bizim için tabii bir önemi yok ama kadın için önemi var yani. Evet, şimdi üçüncü kata şey yapmışlar. Carpet yapmışlar. Yani halı yapmışlar. Gayet güzel. Burada da bir yatak odamız var. Odaların genişlikleri de güzel ya. Beğendiniz mi bilmiyorum siz. Ben beğendim. Yani queen size sığıyor. Bir de giysi yeri var. Gördüğünüz gibi. Bir de şuraya bakalım. Aha! İşte sana küvet ya. Al içinde cıbıl. Cıbıl cıbıl banyonu yap. Benim ki client beğenir artık burayı. Evet, burada da bir oda var.
Burada arkadaşlar bu subdivision'da bir de burayı da bitirdim. Buranın bir özelliği Balmoral Subdivision'da şey var arkadaşlar. Lagoon var. Çok büyük böyle bir su parkı var. Ve oraya da yılda 400 dolar öderseniz üye oluyorsunuz. İstediğiniz kadar gidiyorsunuz. En çok advertise, yani reklam yaptıkları şey bu. Evet, benden bugünlük bu kadar arkadaşlar. Eğer buralarda ev bakmak isterseniz veya herhangi bir şekilde buralara yerleşmeyi düşünüyorsanız bana haber verin. Her türlü yardıma hazırım. Haftaya görüşmek üzere. Bay bay.